Evet, merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün size ortam gereği de anda kalmaktan bahsetmek istedim. Nedir bu anda kalmak? Her yerde duyuyoruz anda kalmayı. Anda kalma kavramı aslında var olan durumu deneyimlemek anlamında kullanıldığında çok daha sağlıklı bir yere denk geliyor. Şimdi zihnimiz otomatik pilotta çalışıyor genel anlamda. Yani yaptığımız birçok şeyi otomatik olarak yapıyoruz. Birçok hareketimizi. Bu otomatik hareketlere örnek verirsek mesela araba kullanmak, bildiğim bir yemeği yapmak. Buralarda çok hızlıca hareket ediyoruz çünkü <coughs> affedersiniz, çok otomatik bir hareket var. Zihnimiz genelde geçmişle veya gelecekle ilgileniyor. Yani bu da bizim aslında hayatta kalmamızla ilgili bir durum. Yani evrimsel olarak hayatta kalmak için geçmişteki negatif deneyimleri daha iyi hatırlamamız gerekiyor ve geleceğe dair daha iyi planlar yapmamız gerekiyor. Fakat şu anda, yani yaşadığımız dönemde gerçek bir tehdit olmamasına karşın zihnimiz yine de çok fazla bir şekilde geçmişi ve geleceğe dair odaklanabilir. Bu anı deneyimlemek birçok konuda iyileştirici ve destekleyici olur. Özellikle travma. Ben de travma çalışan bir uzman olarak bunu söyleyebilirim. Anı deneyimlemek ve bedene dönmek çok önemli. O yüzden nefes egzersizleri çok önemli. Mindfulness dediğimiz bilinçli farkındalık. Yani zorlandığım bir an yaşıyorum. Bu anda ne yapabilirim? Bir bedenime bakayım. Sadece nefesime bakayım. İlla böyle odalara kapanıp kendinizi böyle inzivalara çekmenize, saatlerce meditasyon yapmanıza gerek yok. Ellerinize bakmak, kollarınıza, bacaklarınıza, şu an ne hissediyorum, ne yapıyorum, ne oluyor bedenimde diye aslında düşünmek. Ana gelmek ruh sağlığınıza çok yardımcı olacaktır. <coughs> Bir de öz şefkat kavramından bahsetmek istiyorum kısaca. Ya nedir bu öz şefkat? Her yerde görüyoruz. Öz şefkat şu demek. Çok yakınız olmayan bir arkadaşınıza size hata yaptığında yaklaşabildiğiniz gibi kendinize de yaklaşabilme becerisidir. Bu ne demek? Mesela bir hata yaptın diyelim. Kendine aptal mısın, salak mısın derken bir arkadaşın yaptığında olabilir. Sen de insansın. Olabilir. Bunlar çok görülebilir. Lütfen kendine izin ver. Ben senin yanındayım diyebiliyoruz. Fakat kendimize çoğu zaman sen aptal mısın, nasıl böyle bir hata yaparsın diyebiliyoruz.
Böyle dediğimiz için de kendi ihtiyacımızı fark etmekten ve kendimize yardımcı olmaktan geride duruyoruz. Dolayısıyla o hataları sürekli olarak tekrarlıyoruz. Öz şefkatimiz arttığında, yani öz şefkat pratikleri var. Onlarla çalıştığımızda veya bunları fark ettiğimizde, iç sesimizde kendimizi yargılayan tarafımızı fark ettiğimizde onu durdurup şu an neye ihtiyacım var, kendim için ne yapabilirim demek bile çok yardımcı. Yani bu yöntemler başlı başına psikolojik sorunları iyileştirici olmayabilir ama yani bu yöntemlerden bir tanesi işte ben yakın zamanda şey olduğum için, hasta olduğum için soğuk algınlığı olduğunuzda bir tanesi vitamin kullanmaksa diğeri de soğuk algınlığı ilacı içmek gibi bir şey. Yani asıl orada mücadele eden bağışıklık sistemimiz zaten. Böyle düşünebiliriz. O yüzden anı deneyimlemek. Anda kalmak, ya anda kal, anda kal. Yani evet anda kalıyoruz ve anda bu arada her zaman güzel deneyimlerimiz olmayabilir. An her zaman çok iyi hissettirmeyebilir. Kalmak istemeyebiliriz. Bunlar da çok normal. Bunlar da çok insani. Yani kendinize aslında insan olma, insan olduğunuzun farkına varma ve sizin gibi birçok şeyi yaşayan insanlar olduğunu fark etmek, gerektiğinde yardım alabilmek ve kendinize yardım etmek çok değerli. Kendinize çok iyi bakın. Size mutlu hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.